Günümüzde her şey dijitalleşirken eğitim ortamının da dijitale taşınması gayet doğal bir durum. Eğitim dünyasının dijitalleşmesi daha fazla kaynak ve öğrenme fırsatı sunarken beraberinde birçok kolaylık getirdi. En basitinden öğrenciler artık ders notlarını fiziksel defterlere yazmak zorunda kalmadan elektronik notlar alarak da daha fazla verimlilik elde edebiliyor. Buradaki en iyi seçeneklerden biri hem öğrenciler hem de profesyoneller için mükemmel bir dijital not defteri işlevi gören akıllı telefonlar ve dizüstü bilgisayarlar arasında konumlandırabileceğimiz tabletler. Artık tabletler her ne kadar birbirine çok benzese de hepsi aynı değil. Hatta bazen öyle modeller çıkıyor ki çok fazla eşi benzerine rastlamıyoruz. Özellikle son zamanlarda popülerleşmeye başlayan, ekranda kağıt benzeri bir deneyim sunmayı amaçlayan tablet sayısı çok az. Zira bunu başarmak da o kadar kolay bir iş değil. Ancak Huawei'in bu yeni modeli MatePad PaperMatte, dijital ekran ve plastik bir kalem ile bu deneyimi başarılı bir şekilde yakalamış. Bununla birlikte kaliteli ekranı, güçlü işlemcisi ve sunduğu özelliklerle hem sıradan kullanıcılara hem de profesyonellere hitap edecek şekilde tasarlanmış. PaperMatte şık ve modern bir görünüme sahip. Özellikle mat arka kaplamasının elde uyandırdığı his kaliteli. Huawei tabletin rengini siyah olarak adlandırmış fakat daha çok griye yakın bir tonda ve oldukça hoş duruyor. Tabletin kendisi altı virgül seksen beş milimetre kalınlığında ve dört yüz doksan dokuz gram ağırlığında. Bu da onu son derece taşınabilir hale getirmiş. Dahası uzun süreler elinizde tuttuğunuzda dahi rahatsızlık vermiyor. Çevresine baktığımızda, e, tableti yatay olarak tutarsak sağda ve solda ikişer adet hoparlörümüz var. Sağ taraftaki hoparlörlerin arasında tip C girişi bulunurken sol taraftaki hoparlörlerin üstünde ufak bir güç tuşu bulunuyor. Üst tarafta ise iki adet mikrofon ve ses ayar tuşu mevcut. Altta gördüğünüz pinli alansa akıllı klavyeyi bağlamaya yarıyor. Ön ve arka tarafta birer tane kameramız var. Önceden incelediğim Huawei ürünlerinde de bulunan Follow Cam özelliğini hatırlarsanız aynısı burada da mevcut. Neydi peki bu Follow Cam? Örneğin çevrim içi bir toplantı yapıyorsunuz ve hareket halindesiniz. Follow Cam işlemini açtığınızda, e, kamera sizi nereye giderseniz gidin ekranın merkezinde tutuyor ve böylece daha doğal bir göz teması elde etmiş oluyorsunuz. Fark ettiğiniz üzere, e, tabletin herhangi bir yerinde kulaklık girişi yok. E, bu yüzden Bluetooth kulaklık kullanmanız şart. Ancak Huawei aynı anda iki kulaklık bağlamaya izin verdiğinden bu eksikliği göz ardı edebiliriz. Ekran, e, kuşkusuz PaperMatte'in öne çıkan en önemli özelliklerinden biri. on bir buçuk inçlik I P S L C D ekran iki nokta iki K çözünürlüğe ve üçe iki en boy oranına sahip. Ayrıca yüz yirmi hertz yenileme hızı bulunan ekranın yüzde seksen altı ekran gövde oranı mevcut. Tabi burada gösterinin yıldızı adından da anlaşılacağı üzere PaperMatte olarak adlandırılan parlama önleyici mat ekranı. Okurken, yazarken, çizim yaparken kağıt gibi bir deneyim yaşamanızı sağlayan şey bu. Üstelik tabletin yanında verilen ikinci nesil M-Pencil sayesinde bu deneyim daha da katlanıyor.
Yazarken ve çizerken neredeyse hiç gecikme yok. Aynı kağıda yazmakla aynı hissettiriyor. Kalemi kullanabileceğiniz uygulama yelpazesi de bir hayli geniş. Huawei'nin kendi notlar uygulamasının dışında menüdeki M-Pen Zone kısmına girdiğinizde karşınıza kalemle uyumlu olan uygulamaların bir listesi çıkıyor. Burada not almaktan iş planı oluşturabileceğiniz veya tasarım yapabileceğiniz uygulamalara kadar birçok seçenek var. Açıkçası ben uzun süredir fiziksel not defteri kullandığımı hatırlamıyorum. Gün içinde hemen bir şeyi not almak gerektiğinde e, elim istemsizce e, akıllı telefona gidiyor. Büyük ihtimalle sizin de öyledir. En basitinden hemen bir not uygulaması açıp e, telefon klavyesiyle işimizi hallediyoruz. Ancak PaperMatte ile bunu daha kolay ve detaylı hale getirmek mümkün. Düşündüğünüzde tek bir ekran sayesinde elinizin altında binlerce sayfa var. İster toplantı veya ders esnasında notlarınızı alın, ister kafanızda oluşturduğunuz bir iş planını hem grafik hem de el yazısı olarak pratik şekilde oluşturun, her işe yarıyor. Seyahat sırasında canınız mı sıkıldı? Açın bir şeyler karalayın. Günlük tutuyorsanız onu yazın. Üstelik bunların her biri için ayrı ayrı uygulamalar ve kolaylık sağlayan bazı özellikleri de var. Ekrana dönecek olursak PaperMatte'in ekranı sıradan bir mat ekranda değil. Aynı zamanda S G S düşük görsel yoğunluk premium performans sertifikasına sahip. Ayrıyeten TÜV Rheinland düşük mavi ışık ve Flicker Free sertifikaları da unutulmamış. Anlayacağınız göz sağlığınız için her şey tablette mevcut durumda. Ekran aynı zamanda yansıma yapmıyor. Bunun sebebi ise ışık parazitinin yüzde doksan yedi oranında kesilmesi. İster sabah güneş ışığında olsun, ister gece yoğun ışıkların olduğu alanlarda olsun, günün her saati ekran görünürlüğü iyi seviyelerde. Şimdi haliyle bu özellikler de dahil olunca tablette kitap okuması da oldukça zevkli ve konforlu hale geliyor. Bunun için ekranda ayarlarda ekran ve parlaklık menüsü altında iki adet güzel özellik mevcut. Birisi göz konforu, diğeri ise e-kitap modu. Göz konforu artık e, aşina olduğumuz göz yorgunluğunu azaltmak için mavi rengi filtrelemeye yaralayan, yarayan özellik. E, içerisinde filtre seviyesini ayarlayarak kendinize uygun hale getirmek için bir ayar da var. E-kitap modu ise okumayı kolaylaştırmak için bize iki tane seçenek sunuyor. Renkli seçeneği adından da anlaşılacağı üzere daha çok e, çizgi romanlar gibi renkli kitaplar için uygunken siyah beyaz seçeneği standart metin okumaları için en ideali. PaperMatte'in yanına farklı bir tablet koyduğumda bazı özellikler kendini daha çok belli etti. Hem ekranın verdiği hissiyat ve deneyim farklı hem de içerisinde barındırdığı özelliklerin sağladığı konfor büyük. Mesela diğer tablette kitap okurken gözlerim bir süre sonra yoruldu veya PaperMatte'in aksine parlama önleyici mat ekranı olmadığından güneşli veya yoğun ışıklı alanlarda ekran, ekranda kendimi gördüğümden iyi bir deneyim yaşayamadım. Bununla birlikte PaperMate'de renkler canlı ve detaylar keskin. Yüksek çözünürlük sayesinde Netflix ve YouTube'da izlenen içeriklerin seyir zevki de kat be kat artıyor.
Ses tarafında ise aynı şekilde başarılı bir iş çıkarılmış. Hem izlediğim içeriklerde hem de Spotify gibi platformlarda farklı türlerde test ettiğim müziklerde ses performansından memnun kaldım. Öyle gümbür gümbür bir ses vermese de gayet yeterli düzeyde. YouTube demişken Huawei'in Google ile e, anlaşmazlıkları olduğunu artık hepimiz biliyoruz. E, bu yüzden kendi işletim sistemi olan HarmonyOS'in üç nokta birini kullanıyor ve Google Android Market'i yüklü olmuyor. Ancak bu Google uygulamalarını kullanamayacağınız anlamına gelmiyor. Sadece yüklemek için G-Box kullanmak gerekiyor. Huawei'in kendi uygulama marketi olan App Gallery'den yüklemek istediğiniz uygulamayı seçtikten sonra market sizi G-Box adlı kendi uygulamasına yönlendiriyor ve yükledikten sonra istediğiniz Google hizmetlerine ve uygulamalarına erişim sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca üçüncü parti bir araç olduğu için uygulamaların sorun çıkaracağını düşünmeyin. Gayet stabil ve akıcı şekilde çalışıyorlar. Keza güncellemeleri de aynı şekilde App Gallery'den sorunsuz bir şekilde yapabiliyorsunuz. İşin üretkenlik tarafına bakarsak PaperMatte'de diğer Huawei tabletlerde de görmeye alışık olduğumuz çoklu pencere ve Super App gibi akıllı özellikler aynı şekilde mevcut. Ekranın sol ve sağ kenarlarından içeri doğru kaydırarak erişebildiğimiz çoklu pencere özelliği ekranı ikiye bölerek aynı anda iki uygulamayı kullanmaya imkan tanıyor. Bu sayede mesela bir yandan not alırken bir yandan da video izlemeniz mümkün. Veya bir uygulamanın ekranın tamamının kaplanması, uygulamanın tamamını kaplamasını istemiyorsanız kayan pencere özelliği sayesinde uygulamayı küçük bir pencere olarak kullanabiliyorsunuz. Örneğin notlar uygulaması açıkken bir yandan çevrim içi toplantınız varsa o anda anlatılanları not alabilmeniz gibi oldukça kullanışlı faydalar sağlıyor. Bir diğer özellik ise Super App. Bunun sayesinde de uygulamalar ve cihazlar arasında zahmetsiz veri ve dosya aktarımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken metinlere, resimlere, videolara uzun süre basılı tutmak ve sağ üst köşedeki Super App deposuna atmak. Sonrasında tek bir sürükleme hareketiyle hepsini istediğiniz yere yapıştırabiliyorsunuz. Bunların yanı sıra Huawei MatePad tabletlerinde gördüğümüz çoklu ekran işbirliği de MatePad PaperMate'de yer alıyor. Bunun için tabletin ekranını sağ taraftan aşağı çekince karşımıza gelen kontrol panelinden çoklu ekran işbirliği ikonuna tıklamanız lazım. Bunu açtığınızda karşınıza bir pencere çıkıyor ve buradaki yönergeleri ta- e, takip ederek Huawei telefonunuzu kolayca tablete bağlayabiliyorsunuz. Bu sayede telefonunuzu direkt olarak tablet ekranı üzerinden yönetebiliyor ve pratik bir şekilde dosya aktarımı yapabiliyorsunuz. Super App'ın bana göre en iyi çalıştığı yer Huawei'in notlar uygulaması. Yazınıza kopyalamak istediğiniz metin veya resimleri farklı yerden toplayarak en son notlara dönüp istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Notlar uygulamasının da çoklu ekran desteği olduğundan tüm bu özellikler bir araya gelince işler oldukça hızlanıyor. Tüm bu anlatılanları başarılı bir şekilde yerine getirebilmesi için tabletin donanım tarafında pek tabii iyi olması şart.
Bu yüzden PaperMatte'in kalbinde Snapdragon yedi Gen bir işlemcisi bulunuyor. Oldukça güçlü olan bu işlemciye sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabaytlık bir depolama alanı eşlik ediyor. Bununla birlikte işlerinizin aksamaması veya yarıda kesilmemesi için pil tarafında yedi bin yedi yüz miliamperlik büyük bir batarya var. Yoğun kullanım deneyimime göre batarya bir günü rahatlıkla çıkarabiliyor. Teknik detaylar bir yana, eğlenmeye vakit ayırmak isteyenler için de tabletin oyun performansı gerçekten üst seviyede. P U B G'de oynanabilecek en yüksek ayarlarda ne bir kasma ne bir donma, hiçbir şeyle karşılaşmadım. Uzun oyun süreleri sonrasında ısınma problemi de gözlemlemedim. Hatta oyundan çıktıktan sonra diğer uygulamalarla kullanmaya devam ettiğimde akıcı performansından ödün vermeden çalışmaya devam etti. Şöyle bir toparlamak gerekirse Huawei MatePad PaperMatte performans ve işlevselliği tek bir şık cihazda birleştirmeyi başarmış. Göz alıcı ekranı, güçlü işlemcisi ve kaliteli yapısıyla hem sıradan kullanıcıları hem de profesyonelleri memnun edecek bir tablet olmuş. Sunduğu özellikleri ve rekabetçi fiyatıyla da tablet pazarındaki iyi bir yere konumlanmayı hak ediyor. Buradaki rekabetçi fiyattan kastım on bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Üstelik ikinci nesil M-Pencil ve manyetik klavye de bu fiyata dahil. Ayrıca Huawei'in kendi online mağazasından satın alırsanız altı aylık ekran hasarı garantisi de bedavaya gelmiş oluyor. Evet, benim anlatacaklarım burada sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Yiğit Can Kaya. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.